Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Kova burcunun niyetine Temmuz ayı açılımı yapacağım. Tersten başladım bu ay arkadaşlar. Biraz hak yemiş gibi oldum diye böyle bir balıklardan başladık. Şimdi kovalarda sıra. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz mutlaka size dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın, neyse haliniz çıksın faliniz diyerek sevgili kovalar başlıyorum. Yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Güzellikler diliyoruz tabii ki her zaman olduğu gibi Rabbim güzellikler yaşatsın. Evet. Şöyle bir fincanımızın içine görebildiğiniz kadar, evet, şöyle bir öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Biz sadece öngörülerimizi söyleriz. Önce fincan, sonra kartlarla devam edeceğim zaten. Evet, özgürlüğüne düşkün kovalar. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Önümüzdeki ay sizin için neler gösteriyor. Burada bir zafer işareti yapmışsınız. Zafer işareti inşallah bir konuda verdiğiniz bir mücadelenin karşılığını alırsınız diye düşünüyorum. Böyle bir zafer işareti yapıyorsunuz parmaklarınızla. Ve burada dargın kırgın olduğunuz bir insanı kendinize çekmek için hamlede bulunuyorsunuz, ses veriyorsunuz. Arkasını dönmüş giden birine sesleniyorsunuz. Gel, hayatıma tekrar gel der gibi. Böyle bir iletişimde bir sıkıntı yaşıyorsanız birini ikna etmek durumunda kalabilirsiniz. Onu söyleyeceğim. Bir de eteklerinizde böyle elbiseniz, mecazi anlamda söylüyorum. Beni izleyen bir beyefendi de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Eteklerinizde böyle kuşların uçuşuyor olması, alacağınız haberle birlikte böyle bir sevince gark olacaksınız. Sevinç rüzgarları esecek. Göz sağlığınıza dikkat edin. Gözlük takıyorsunuz arkadaşlar. Belki ötelediğiniz bir göz sağlığı, bir probleminiz varsa bu konuya da şöyle bir el atın diye düşünüyorum. Ve burada bir sürü 9 rakamı çıkmış. Ben kendi problemimi kendim çözerim der gibi böyle içinize dönmüş bir cenin pozisyonuna almış durumdasınız. Merak etmeyin, burada öyle bir doğum gerçekleşir ki siz bile şaşırırsınız. Nereden geldi, nereden oldu bu? Rabbim yardım etti anlamında söylüyorum bunu. İnşallah güzel şeyler olsun diye düşünüyorum. Ve burada yere bir şeyleri, tohumları döküyorsunuz sanki. Daha bir şeyleri ekme safhasındasınız. Toplama safhasına daha var arkadaşlar. Acele etmeyin. Siz hemen ekince hemen toplayıvereyim diyorsunuz ama olmuyor tabii ki böyle şeyler. Anca filmlerde oluyor. Ve burada bir şeyleri ekiyor, bir şeyleri toplayacaksınız. Sabrınızın mükafatını göreceksiniz. Özellikle adınızda Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, Rize'nin R'si, evet, Niğde'nin N'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hasret yazısı yazılı. Önümde hasret yazısı yazılı arkadaşlar. Neye hasretsiniz? Kendinize göre yorumlayın lütfen. Parayı mı istersiniz, sevgiyi mi, saygıyı mı, gururumu, onurumu, neyi istiyorsunuz? İnşallah burada ona ulaşacağınız, hasret kaldığınız ne varsa ivedi bir şekilde ona ulaşacağınızı anlatıyor fincanımızın içi. Ve elinizde bir bayrak var, bayrağı dikmişsiniz. Başarıya ulaşmışsınız. Yarı yarıya bazı şeyleri çözmüşsünüz aslında. İnşallah çözdüğünüz yerde böyle bir zaferle gülücükler yağdırıyorsunuz, gösteriyorsunuz dışarıya karşı. Bir gülümseyiş var yüzünüzde. İnşallah onu gerçekleştireceksiniz. Özellikle Temmuz'un 13'ü, 14'ü, 15'i sizin için çok önemli. Önemli kararlar alacaksınız. Bir şeyler filizlenecek hayatınızda. Filizlenmek oluşacak. Yeni kararlarla birlikte belki bir yer değişimi yapacaksınız. Belki bir semt, belki bir şehir, belki bir ülke değişimi yapacaksınız sevgili kovalar. Özgürlüğüne düşkün kovalar inşallah muradınıza ereceksiniz. Onu gösteriyor fincanınız, hep bir müjdelerden bahsetti. Bir gözünüzü kapatmış, bir gözünüzü açmışsınız. Göz kırpar pozisyondasınız. Bak ben yaptım, başardım, hallettim der gibi böyle bir göz kırpıyorsunuz etrafınıza. İnşallah güzel şeyler olsun. Bana da yazın. Ve burada birilerine karşı kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. İfade etmek zorunda kalabilirsiniz ama maşallah arkanızda sizi savunan da birileri var. Arkanızda birileri var. Bu birilerini bulmak öyle kolay bir şey değildir yaşamda. Sizi böyle öven, sizi tutan, destekleyen birilerinden bahsediyor. İnşallah hayatınızda hep destekleyen insanlar olsun arkanızda. Bir de kirpikleriniz var. Kirpikler ne işe yarar? Gözlerimizi tozdan, pislikten korumaya yarar. Gözlerinizi bir şeylerden sakınacaksınız. Görmek istemiyorum. Duymak istemiyorum, görmek istemiyorum ya da görmezden gelmek. Bir şeyleri görmezden geleceksiniz aslında. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Bazen görmemek, duymamak lazım diyoruz ya. İşte bu böyle bir durum. Onu gösteriyor. Ve burada koskocaman bir destinin, toprak desti, toprağın üzerinde böyle yatmış yerde kocaman bir destinin olması artık yeraltı zenginliği mi diyelim, yerüstü zenginliği mi diyelim, sürpriz bir yerlerden gelecek altın ve para, zenginlikten bahsediyor. Sevgili kovalar, zenginleşeceksiniz. Daha ne istiyorsunuz? Fincanınız onu müjdeledi inanın. Çok net bir şekilde çıkmış kocaman bir desti, toprak bir desti toprak üzerinde böyle bir yatıyor yani. Bir şeylere ulaşacaksınız. Ulaşınca da hemen canlı yayın vermeyin arkadaşlar. Stereo yayın yapmayın. Şöyle bir içinizde bir sindirin. Kime ne söylediğinizi, kimle ne konuştuğunuzu. İçinizde kötülük yok çünkü. Her şeyi her yerde anlatıyorsunuz. Yapmayın bunu. Bütün işlerinizi Nasıl diyeyim, sekteye uğratıyorsunuz diyelim. Ve burada su yazısı yazılı. Su enerjisi çok güzel. Bütün dert, bela, acı, ağrı, sıkıntı, stres, üzüntü, keder, elem ne varsa bunu alıp götüreceğini gösteriyor. Ve eski bir sevgilinizin size geri dönebileceğini, eski bir dostun size geri döneceğini, eski bir şeylerin size geri döneceğini, tabii ki kabul etmek isterseniz dönebilirler, İzin vereceğiniz kadar dönebilirler. Ama bir şeylerin size doğru bir gelişini anlatıyor. Fincanınızın içi müjdelerle dolu. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sevgili kovalar. Evet. Oğlaklar, sıra size geliyor. Size de bakacağım. Merak etmeyin. Eğer izleyen oğlak varsa. Evet. Bir paradan, bir maldan, bir eşyadan bir parça bir şeyin gittiğini görüyorum. Bir parça bir şey ayrılıyor burada. Onu gösteriyor. Belki size ait değil, birine bir şey iade ediyorsunuz ya da bir ortaklaşa bir malın bölüşülmesi var. Hak eden hakkını alacak, herkes hakkını alacak ve kenara çekilecek. Sevinç gözyaşı diyelim, inşallah sevinç gözyaşı olsun, bir gözyaşı yapıyorsunuz burada. Ve burada bir kurdun gezmesi, kurt güçtür, sestir, kuvvettir, iktidardır. Bir şeyleri birilerine o gücü, heybetinizi göstermektir. İnşallah birilerine heybetinizi göstereceksiniz. Ben yapabiliyorum. Ben sizin desteğiniz olmadan da bir şeyleri yapabiliyor, muvaffak olabiliyorum diyorsunuz. Ve burada bir çatı çıkmış, evin çatısı. Evin çatısını tutmak için siz sanki evin direği sizsiniz. Çatıyı tutuyorsunuz devrilmesin diye. Size çok ihtiyaç duyulabilir, size ihtiyaç duyan insanlarınız olabilir, sizi çağırabilirler, sana ihtiyacımız var diyebilirler. Ve inşallah hayatınıza güzel insanlar gelsin ki bu çatı dimdik ayakta, bu yuva dimdik ayakta kalabilsin. Onu gösteriyor burada. Ayın çıkmış olması, ay güveni gösterir. Birilerine güvenmek istiyorum, güvenebilir miyim? Korkuları barındırıyorsunuz. Şimdi korkuyla yaşamanın bir anlamı yok. Hiçbir yere ulaşamayız tabii ki. Ama burada ben inanıyorum ki güzellikleri kendinize güvenerek önce, birilerine güvenmekten ziyade kendinize güvenerek hayatınıza bazı şeyleri alacaksınız diye ümit ediyorum. Şöyle bir de melek kartlarımızla bakalım. Sevgili kovalar, bakalım. Temmuz ayı açılımınızda neler var neler yok. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir iyice karıştıralım. Ben karıştırıyorum ama sizin gözünüzün önünde de karıştırıyorum. İnanmazsınız belki diye. Şöyle içiniz rahat etsin. Şöyle bir Evet. Zor bir durumun sonuna geldiniz artık. Sancılı bir dönem, ağrılı bir dönem, sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz bir dönem, ilişki nereye gidiyor, işim nereye gidiyor, bu paralar ne oldu, bu mal bana gelir mi, benim hakkımı yiyorsunuz, hakkımı tekrar geri alabilir miyim sizden gibi gibi. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun. Bir bağımlılıktan kurtulabilirsiniz. Ve burada diyor ki akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez bir yapınız var. Bir şeye kafayı koydunuz mu yaparsınız siz bunu sevgili kovalar. Çünkü zekayı temsil ediyorsunuz siz. Büyük bir hızla gerçekleşen olaylar yaşanabilir. Seçeneklerinizi dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayırın. Yaratıcı çözümler bulacaksınız. O kadar zekisiniz ki yaratıcı çözümler bulmak sizin göbek adınız gibi zaten arkadaşlar. O kadar net söylüyorum. Ve burada bir terazinin olması hak eden hakkını alır mı konusunda evet alır. Çünkü siz toprak enerjisi, böyle bir güçlü tarafınız var. Ne olursa olsun siz dengeyi sağlayabiliyorsunuz. Para, zaman ya da çabalarınızın hediyesini alabilirsiniz. Hem para olarak alabilirsiniz. Zamanla sabrettikçe hediyeleri alabilirsiniz, mükafatları alabilirsiniz, somut bir şeylere dokunabilirsiniz anlamında söylüyorum. Ve burada yeni bir kariyer fırsatı elde edebilirsiniz. İşinizle alakalı belki işiniz yok, daha güzel bir iş bulacaksınız, üzülmeye gerek yok. Ya da bir işiniz vardır, ben bu aynı birimde yükselebilir miyim, aynı bölümde yükselebilir miyim ya da farklı bir bölüme geçebilir miyim noktasındaysanız merak etmeyin. Değişimler yolda, onu gösteriyor. Bir de kredi almak, kredi çekmek, borç ödemek, borç almak, finansal konularda çok böyle bir hareketli bir dönemdesiniz. İnşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Kanatlarınızı açarak uçun, kabiliyetlerinizin farkına varın lütfen. Bağımsızlık ve yaratıcılığınızı savunun. Çünkü siz bağımsızlığınıza düşkünsünüz. Kendi dünyanızı kendi içinizde kurmuşsunuz zaten. Sadece kanatlarınızı açmak kaldı. Kanatlarınız yara almış olabilir. Ayrılıklar, vefatler, para kayıpları, iş kayıpları, ruhsal dengenizde bazı sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Herkes de olabilir. Ama siz sadık, adanmış, onurlu ve kibar insanlarsınız. Kemerlerinizi bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yapın lütfen. Verdiğiniz sözleri onurlandırın. Kendinize ne söz verdiniz? Birilerinden ziyade kendinize verdiğiniz söz önemlidir burada. Koruyucu melekler tepenizde. Rabbim sizi koruyor zaten çok şükür. Ama siz kendi kararlarınızı da kendiniz arkasında durmayı bilin. Kendi kararlarınızın. Ve burada gecikmeler ya da planlarda değişiklikler olabilir. Olabilir yani, insanlık hali, her şey patır patır domino taşı gibi böyle devrilmiyor. Olmuyor yani. Ama burada şunu söyleyeyim. Hayatınıza öyle güzellikler gelecek ki taşlar yerine oturacak.
Özellikle Temmuz ayında önemli kararlar, önemli olaylar gerçekleşecek. Sizin yaşamınıza bir yol verme, bir yön verme noktasında ve düşüncesizce dile getirilen dilekleriniz var. Lütfen şunları da bırakın artık. Güzel dilekler diliyoruz. Ruhumuzu besleyen dilekler diliyoruz. Kaliteli dilekler diliyoruz. Hayatınıza güzel şeyler gelecek diye ümit ediyorum. Ve burada kendimi keşfediyorum diyorsunuz. Bir yerleri keşfetmek istiyorum. Yeni yerler görmek istiyorum. Yeni insanlar tanımak istiyorum. Hayatıma gelir mi bunlar, olur mu diyorsunuz. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçirebilirsiniz bu aralar. Şöyle bir kendi içsel benliğinize bir dönebilirsiniz. Şöyle bir hayatı sentezlemek vardır ya, içimizde yaşadıklarımızı, yaşattıklarını böyle bir sentezler süzgecinizden geçirirsiniz. Kendinizi keşfedeceksiniz. Hiç olmadığı kadar kendimi keşfettim diyeceksiniz. Ruhsal öğretiler birdenbire hayatınıza öyle biri girer ki size öyle şeyler öğretir ki şaşırır kalırsınız. Ya da rüyanızda rüyacı haberler de görebilirsiniz bu aralar. Böyle bir hissiyatınız da kuvvetli. İnşallah güzel şeyleri hisseder, hayatınıza da çekersiniz diye düşünüyorum. Ve burada ilginç yeni fırsatlar, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştirebilirsin işte. Vakit geldi tam o zaman. Bir şeyleri değiştirme zamanı. Önce kendi fikirlerimiz, zikirlerimiz, niyetimiz neyse onu bir toparlayalım bakalım zihnimizde. Sonrasında yola devam edeceğiz. Çünkü adalet bizim göbek adımız. Biz adaletli olmayı severiz diyorsunuz sevgili kovalar. Adaleti severim, dengeyi severim. Dengesizliklere karşı mücadele ederim. Adil ve uygun kararlar alacaksınız bu ara. Doğru bildiğinizi yapın. O içinizdeki çocuk ne söylüyor? Biraz da ona kulak verin. İnançlarınızı savunun. Birileri için değişmek zorunda, onlara uyum sağlamak zorunda da değilsiniz yani. Bunu bilin lütfen. Adalet hayatınıza zuhur edecek. Koruyucu melekleriniz tepenizde geziyor çok şükür Allah'ıma. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla kart çekmek istiyorum sizin için. Bu kadar olur. Yine adalet kartı çıktı arkadaşlar. Terazileri görüyor musunuz? Adalet kartı çıktı. Adaletsizliğe mi uğradınız? Yaşadığınız haksızlıklar veya başkalarına yapmış olduğunuz hatalar mı var? Bunlarla da yüzleşebiliriz. Olabiliriz yani. İnsanoğlu 9 aylığız. Her şey olabilir. Çiğ süt emdik. Her şey olabilir. Ama sizin hayatınızda adalet sağlanıyor. Merak etmeyin. Güzellikleri yaşayacaksınız.
En kötü senaryoların içine gömülüp senaryonun içinde oyuncu yapmayın kendinizi lütfen. Burada masumiyetiniz var, masumsunuz, suçlanabilirsiniz, bir olaydan irite olabilirsiniz. Ben bu hatayı yaptım diyebilirsiniz. Olsun, hatayı kabul etmek de güzel bir şey. Özür dilemek de güzel bir şey. Hayatınızda en kötü senaryoları bile silip süpüreceksiniz. Beklemektesiniz, bilirsiniz emek isteyen her şey zaman alır, bazen ömür alır. Öyle değil mi? Önünüzü görecek, ileriye doğru emin adımlarla atılacaksınız. Sadece zamanı bırakın, acele etmeyin. Bırak zaman senin olanı sana getirsin diye de kartımız sizi uyarıyor arkadaşlar. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bir kartımızı çekelim bakalım. Bugünün anlam ve önemine dair ne söyleyecek sevgili güzel kartım. Hadi bakalım. Evet. Koşulsuz iyilik. Siz zaten iyilik yapmayı çok seversiniz. Çok merhametlisiniz. Böyle de bir tarafınız var. Sevmediğinizi asla sevmezsiniz. Onda hemfikiriz de. Yani böyle bir hayır yapmayı, hasanat yapmayı, iyilik yapmayı, güzellik yapmayı seversiniz. Kusurlarımın üstesinden geliyorum diyeceksiniz. Kusurlarınız da var. Karakterimi parlatıyor ve olumlu şeylerle besleniyorum. Böylece kendimi özgür bırakıyorum. İyiliğimin tezahür etmesine ve bir neşe kaynağı olmasına izin veriyorum. Kendime ve başkalarına koşulsuz destek, anlayış ve sevgi sunuyorum diyeceksiniz. Koşulsuz sevmek ne kadar güzel bir şeydir. Bunu zaten bir başarabilsek biz tamam artık olduk diyeceğiz de mümkün değil. Başaramıyoruz. İnşallah başaracağız diye ümit ediyorum. Koşulsuz iyilikler, yaptığınız iyilikler karşınıza gelsin. Rabbim güzellikler yaşatsın sevgili kovalar. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor. Konuşarak bakıyoruz arkadaşlar. Mesajla değil, konuşarak, karşılıklı konuşarak falınıza bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.